Açılımı izleyen her kim varsa bu insanın sizin üzerinizdeki etkisi çok büyük. Siz bu insanı her türlü ama her türlü kabul etmişsiniz. Çünkü aklınızdaki insanın en büyük ama en büyük zaafı. Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle el fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenebileceğiniz, umarım hoşunuza gidebilecek bir açılım olur şimdiden diyorum. Bu açılımı izleyen her kim varsa ve her kim şu anda bu açılıma niyet almışsa bu açılım o insanın hanesine, kendisine şifa ve fayda vermesi niyetiyle diyorum ve bu açılımı şu anda başlatıyorum arkadaşlar. Sizleri şu anda niyet almaya davet ediyorum. Bu açılıma her niyet almış kişi, her bu açılımı beğenmiş ve bu videoya abone olmuş kişi bu açılımdan fayda ve rehberlik alacaktır. Özellikle dileklerinin gerçekleşmesi konusunda çok ama çok yardımcı olacak bir video içerisindesiniz. Şu anda sonuna kadar kesinlikle ama kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim özel videolardan birini izlemektesiniz. Hazırsanız başlıyorum. Elimi açtığım an tam anlamıyla yorumlamaya başladığım an olacak. Öncelikle kalabalık bir çevreniz var. Yani insanlar sizinle çok muhatap olmayı, muhabbet etmeyi seviyorlar. Ama gel gelelim ki insanlar konusunda genellikle fikirleriniz çalınmış. İnsanlar sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş. Özellikle çevrenizde yakın insanlar çok fazla gözüküyor. Ama yakınlıklarıyla bilinen bu insanlar sizin iyi niyetinizi maalesef suistimal ediyorlar. Siz her ne kadar bunun farkında olsanız da iyi niyetiniz hala suistimal edilmeye devam ediliyor. Bakın, arabanız mı var? Arabanızı kullanmak istiyorlar. Yani sizden sanki bir şey eksiltmek istiyorlar. Böyle onların da olan bir şeyi üzerinde genellikle sizin eşyalarınızı, arabanızı, paranızı belki de kullanmak istiyorlar. Böyle insanlar çevrenizde maalesef var. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum ki son dönemlerde Kendinize bir sınır koymuşsunuz. Bu sınırı aklınızdaki, kalbinizdeki insanla alakalı koyduğunuzu görüyorum. Çünkü kader çizginizde aklınızdaki insanla çok ama çok iyi giden bir ilişkinin bir sıkıntısını yaşadığınız görünüyor. Bu insanı çok kafaya taktığınız, çok da bu insanla ilgili muhatap olduğunuz bir dönem geçirmişsiniz. Bakın, o kadar zorlu bir dönemden bahsediyorum ki bu insan size bazı konularda manipüle etmeyi çok net bir şekilde başarmış, sizi çok net bir şekilde manipüle etmiş. Bu insanın sizin üzerinizdeki etkisi çok büyük. O kadar büyük bir etki bırakmış ki kader çizginizi hiçbir türlü değiştirememişsiniz. Yani o olmazsa başkası olur. Ona kız, bana da erkek çok gibisinden demiş olabilirsiniz. Ya da ona erkek, bana kız çok demiş olabilirsiniz. Ama o kadar zorlu bir dönem atlatmışsınız ki bu insan size bu dönemi atlattırmış maalesef. Yani yaşamamanız gereken şeyleri yaşatmış. Gerçekten çok fazla boğazınızın düğüm düğüm olduğunu, düğümlendiğini görüyorum bu insanın yüzünden. Bu insan gerçekten size çok zorlu şeyler yaşatmış. Yapmaması gereken şeyleri size reva görüp yapmış. Yalnız artık öyle bir dönem değil. Çünkü siz o kadar kendinizi toparlamış, o kadar bu zorlu dönemlere direnmişsiniz ki gerçekten hayran kaldım. Yani baktığım zaman burada sizin dirençliğinize, diriliğinize hayran kaldım. Çünkü her ne olursa olsun bu insanın yaptıklarına hiçbir şekilde boyun eğmişsiniz daha öncesinde ama şu anda hiçbir şekilde boyun eğmediğinizi görüyorum. Çünkü bu insan bir insanı kandırmayı ya da manipüle etmeyi o kadar çok iyi biliyor ki ve bunu o kadar çok iyi başarıyor ki çok kolay bir şekilde bunu yapabiliyor. Ve size de yaptığı şey bu olmuş. Bu insanın bakın kalbinde, aklında, bilinç altında siz harici başka bir insanı kesinlikle ama kesinlikle barındıramaz. Neden barındıramaz söyleyeyim mi? Çünkü siz bu insana o kadar çok kendinizi kaptırmış ve o kadar çok kendinizi adamışsınız ki gerçekten bu insanın üzerinde sizin hakkınız var. Yani ne olursa olsun bu insan sizin ona Nasıl yaklaştığınızı, nasıl geldiğinizi, nasıl cesaret ettiğinizi, merhamet ettiğinizi dahi bilen bir insan. Siz bu insanı her türlü ama her türlü kabul etmişsiniz. Ama bu insan sizi kabul etmemiş. Yalnız artık o devirler, o günler, o gurur meseleleri, o ego meseleleri bir kenara bırakılacağı dönem içerisinde. Çünkü aklınızdaki insanın en büyük ama en büyük zaafı elde et, etmek istediğine erişememesi, elde edememesi ve o kişinin ondan sürekli kaçması. Aklınızdaki kişinin her ne kadar sert, mizacı şey karakter olsa da, egolu, kibirli olsa da belki de en büyük zaafı elde ettiği şeye sonuna kadar çabalaması. Yeter ki elde edemesin, sonuna kadar çabalar. Elde etmeye kadar çabalar. Böyle bir insan. Ki siz bu insanın bu huyunu öğrenmiş, bunun artık farkına varmışsınız ve bu insan karakterini sizin için değiştirmemiş. Yani bu insan kendi bildiğini okumuş, kendi bildiğini yapmış, sürekli kendi bildiklerini iyi sanmış, iyi yoldan gittiğini sanmış ama her türlü her şekilde yanıldığını görüyorum. O kadar büyük yanılmalar yaşadığı bir zaman dilimi içerisindeki, bakın bu videoyu burada şu anda bunu duyduktan sonra, o yüzden zaten sonuna kadar izleyin diyorum. Kafanızda çok büyük şeyler oluşacak artık. Eski şeyler değil. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu insanın ailesinden bir bireyle anlaşamadığı bir bireyle, hatta size geçmişte anlattığı bir olay gün yüzüne çıkmış. Ailesinden bir bireyle çok büyük bir çatışma içerisinde. Anlaşamıyor, zaten anlaşmazlık varmış, siz bunu belki de biliyor musunuz? Ailesinden bir bireyle çok büyük bir çatışma içerisinde ve bu çatışmanın onu geceleri uyutmadığını, sıkıntıya soktuğunu, kafasında ne kurarsa kursun bunu gerçekleştiremediğini ve hayallerinin yarım kaldığı bir dönemde olduğunu görüyorum. Çünkü çok büyük bir hayal kırıklığı size yaşattığı için bu hayal kırıklığını da şu an kendi ailesiyle, kendi çevresiyle, kendi kan bağıyla sınanarak yaşadığını görüyorum. Ve bu durumdan sadece bu şu anda olan şey değil. İkinci olan şey ise sizi tercih etmeye çalıştığı kişi ya da sizi bıraktığı, tercih ettiği kişi diyebilirim.
Duygu boşluğuna dahi düşse, sizi bıraksa, bırakmış olsa dahi, aldatmış belki de olsa dahi bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödediği bir zaman. İlişkisel olarak bir karşı cinse eski karakteri, eski kişiliği ya da çekiciliği, etkileyici kişiliği, yakışıklı kişiliği hiçbir fayda etmiyor. Hiçbir fayda sağlamadığı gibi bu insanın şu anda herhangi bir ilişkisi olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Şu anda bu insan ilişkisi varsa bile çok büyük bir kavga, tartışma ve ayrılık arefesinde olduğunu söyleyebilirim. Çok ama çok güzel gelmiş. Gerçekten size o kadar çok zorluklar, badireler yaşatmış ki şu anda bunların bedelini ödüyor. Yalnız size şunu belirtmek istiyorum. Bakın, aklınızdaki insan sizi çok defa kırmış, çok defa size verdiği sözleri tutmamış, yerine getirmemiş. Ve siz her defasında bu insan acaba bir gün sözünü tutar mı diye beklemişsiniz. Arkadaşlar, bu insan çok şımartılmış bir insan. Bakın, ailesi tarafından hem kısıtlamacı bir yapıya sahip olsa da, yani ailesi bu insanı çok kısıtlamış ama bir ara, bir yandan da maalesef ailesi tarafından şımartılmış bir insan. Devam ediyorum. <clears throat> Biraz bu yoğunluktan kurtulacaksınız. Gerçekten rahatlama, hafifleme, vücudunuzda özellikle belirli bölgelerde yaşanan bazı ağrılar, hatta yeni yeni çıkan ağrılar sizi biraz zorluyor. Günlük yaşamınızda biraz kafanız çok dolgun, dolu gözüküyor. Bazı şeylere odaklanamıyorsunuz, odağınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Yani bazı konularda ister istemez insanların söylediklerine alınıyor ya da başka türlü başka şekilde yanlış anlıyor olabilirsiniz. Yani iletişimde büyük problemler yaşıyorsunuz insanlar konusunda ama bu sorun çözülecek. Çünkü siz her suçu kendinizde aramaya çalışıyorsunuz. Her suç sanki benim yüzümden oldu. İşte bu olayın keşke şöyle olmasaydı, benim yüzümden olmasaydı gibisinden her suçu kendinize yüklediğiniz için böyle olmuş. Yani depresyona girmişsiniz ister istemez. Burada büyük bir E harfi görünmüş. Bakın burada S ve büyük bir E harfi görünmüş. Kader yolunuzda şurada net bir şekilde E harfini görebilirsiniz. Bakın E. Gördünüz mü? E harfinde ve S harfinde iki tane ayrı ayrı farklı farklı kısmet. Ayağınıza gelecek bir kısmet. Yalnız bu kısmetlerin bir tanesi kariyer yolunda ayağınıza gelecek. Bir tanesi de aşk yolunda Kalben duygularınızı yaşayabileceğiniz, kendinizi iyi hissedebileceğiniz, gerçekten sizi şaha çıkaracak, ilişki konusunda size ilim ilim ilişki yaşatacak bir insanı temsil eder. Ve bu S harfinde bir kişi, E harfinde de bir kişiyle, yani kişiyle derken şirket ya da bir kurum olabilir, başka bir şey olabilir. Kariyer hedefiniz, kariyer yolunuz var sizin. Bakın iki tane farklı farklı, hem de bunlar dileğinizle, niyetinizle, istediğiniz bir şeyle, adak adadığınız bir şeyle alakalı çok ama çok önemli. Sizin hayatınızı baştan aşağı değiştirecek. Hani karanlıktan gelen bir aydınlık vardır derler ya. Ki bu da aynen öyle olacak. Siz karanlık dönemi atlatmışsınız ve aydınlık döneme çok ama çok yaklaşmışsınız. Bakın E harfi bir şekilde sizin karşınıza gelecek, sizin yolunuzun düşeceği bir iş yeri ya da işte kişi de olabilir, fark etmiyor. Çünkü kariyer hedefinde kişi ve şirketler yine harfle gösterilir. Kalbinizi o kadar kapatmışsınız ki, o kadar kendinizi kenara köşeye çekmişsiniz ki ister istemez risk alamaz hale gelmiş, cesaret edemez hale gelmişsiniz. İnsanlarla iletişim kurmamaya dikkat etmeye başlamışsınız. Yani korkar olmuşsunuz geç, açıkçası söylemek gerekirse. Ama artık o dönemleri çok net bir şekilde atlatacağınız halde görüyorum sizi. O yoğunluktan, o sıkıntıdan, o hani aile baskısı, e, sorumluluklar, işte her türlü her şekilde bir kafanıza yer edinmiş bu konular adına çok büyük bir rahatlama olacak. Çok ama çok istemediğiniz, hatta istediğiniz şekilde de karşınıza çok fazla fırsat gelmeye başlayacak. Bakın şu dönemler gözünüz açık olsun. Gözünüzü açın, ağzınızı yumun. Neden biliyor musunuz? Çünkü o kadar çok fırsatlarla karşılaşacaksınız ki, o kadar çok fırsatları değerlendirmeye çalışacaksınız ki gerçekten siz bile sadece ama sadece buna yorulabilirsiniz. Sadece bütün yoğunluğunuz, bütün aklınıza takılan şey bu olabilir. Çok büyük bir fırsat. Bu fırsatı değerlendirin. Korkmayın. Riske girin. Risk almak inanın hiçbir şey kaybettirmez. Belki para kaybettirir. Ama hiçbir şey kaybettirmez. Tam tersi tecrübe kazandırır ki siz de bunu yapacaksınız. Bakın E harfi kariyer hedefinizle alakalı bavullar, valizler toplanacak. Gerekirse bunlar yapılacak. Çünkü siz bunu istemişsiniz daha öncesinde ve bir yerle ilgili bir hayaliniz olmuş sizin. Gerekirse bu yapılacak. Gerekirse bunun üstüne dahi para koyulacak. Böyle sizi şahlandıracak.
cesaretlendirecek, aynı zamanda koşturacak bir iş hayatınızda olacak. Bir kariyer hedefi hayatınızda olacak. Özellikle işe girmek isteyip de giremeyenler, işte çalışmak isteyip de çalışamayanlar ya da iş yeri kurmak isteyip de kuramayanlar gibi, bunlar her türlü her kişi dinlesin. Ama E harfi bir kişiyle ya da bir şirketle çok büyük bir bağlantınız olacak, onu da söyleyeyim. Yani ya yardım edecek size ya da yol açacak. Öyle söyleyeyim. Bunu da net bir şekilde görmüş olduk. Şimdi en çok merak ettiğiniz, en çok ya ben kiminle evleneceğim? Ben evlenebilecek miyim hatta? Ya da benim üstümde nazar mı var? Yani ben niye evlenemiyorum? Niye ben kendi kafama göre ilişki bulamıyorum? Dediğiniz sorunun yanıtı geliyor şimdi. Hazır olun. O kadar büyük güzel bir kısmetiniz var ki siz eski da eskiye dair bir ilişkiyi düşünseniz bile ya da eskiye dair bir ilişkiyi yaşamak isteseniz bile her konuda, her şekilde, her koşulda dahi aklınızdaki size ihanet etmiş, sizi hayal kırıklığına uğratmış, size tek bir damlayı reva görmüş ise suçsuz olduğunuz halde, bakın bu karşılıklı suç değil. Suçsuz olduğunuz halde size bunları yaptıysa emin olun ki onun ahı zaten tutacak. Ve siz onun o çaresizliğini, o sıkıntılı halini, o böyle pişmanlık duyan halini net bir şekilde gözlerinize göreceksiniz zaten. O ayrı bir mesele. Ama ben kısmetiniz diyorum. Sizin ayağınıza gelecek bir kısmet diyorum. Ve bu kısmet öyle bir kısmet ki gerçekten kendi dini değerlerine önem veren, ailesinin çok zorluk çektiği dönemlerden getiren, kendi başına çabalayan, kendi başına işini görebilen ve kendisini ön plana atabilen bir insanla karşılaşacaksınız. Ve bu insanın en büyük özelliklerinden biri maalesef şu anki dönemde de Türkiye'de insanlarımızın, dünyada dahi insanlarımızın yapamadığı empati kurma yeteneğinin çok üst seviyelerde olduğu bir kişiyle tanışacaksınız. Bu kişinin S harfi bir isimde olacağını ya da soy isimde, soy isminde S harfinin olacağını söyleyebilirim. Ve bu insanla sizin altılı vadelerde bir tanışma vaktinizin olacağı ve bu altılı vade sadece ama sadece iki dolunaydan geçecek bir vade. Yani iki dolunayı gözlemleyin ve altılı vadelere dikkat edin.
Karşınıza çıkacak bir kısmetiniz. Çünkü ne olursa olsun size fayda sağlamayı bilen, size hayır sağlamayı bilen bir insan. Nazar konusuna gelecek olursak, bakın hane içerisinde eğer ki birden fazla birey kan bağı, aynı şekilde kan bağı olan birden fazla birey, yani iki kişi baş ağrısını haftada üç dört kez ya da iki üç kez yaşıyor ise, daha sonrasında hane bireyleri birbirlerinden habersiz, birbirlerine karşı sinirli, öfkeli, hani öfkeyle kalkan zararla oturur derler ya, öfkeyle kalkıp zararla oturuyorsa, unutkanlık olmuşsa ve hane dışında, hane içinde paranın bir anda eksilme durumu yaşanıyorsa bilin ki o hanede ya büyü ya da nazar var. Ama büyü etkisi biraz daha hızlı ve fazla yaşatır. Yani baş ağrısını bir yaşıyorsan iki yaşarsın. Unutkanlığı bir yaşıyorsan iki yaşarsın. Rüya, kabus durumları büyü de gelir. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler sıfır beş yüz kırk altı altı yüz elli elli bir yetmiş numaralı telefonunuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.